Bakıyorum biri pişmiş, biri yanmış, biri dereye düşmüş, bir bir şeyler olmuş. Yani e, çok zor bir ülkede
Trajedi var çok.
Hı hı.
yaşıyoruz. Birileri de bir derdimizi anlatması lazım. Evet, e, sanatın böyle bir e, zorunluluk anlamında bir misyonu yok ama gerekliliği var.
Elbette.
Şu anda bu çok gerekli bir şey. Anlatmalıyız. E,
Ama şu an
İzah etme derdi.
ve siyasi yapılmalıyı söylüyorum işte.
siyasi komedi yapılmıyor artık. Yani bir dönem yapılıyordu da yani o artık işte
Ya
Yani yapılmalı.
yapılmıyor artık. Oraya kimse dokun.
elbette ve fakat yani bunu da şey olarak algılanmamalı. Yani herkes şunu diyor. Ya bir şey iti, bir şeye
Ama döneminde çok yapıldı.
Yapılmalı.
itiraz ettiğin zaman erkin karşısındasın diye algılanıyor. Yahu arkadaş, yani siz beş yüz tane hükümet gördünüz ve beş yüz tane de laf ettiniz.
Yani evet, evet.
Yani Türkiye'de eğer bir kadın sorunu ve kadın e, kadına şiddet hikayesi varsa itilmiş, kakılmış, bu işin manifestosunu yazdı ve koydu kenara.
Evet.
Ve
Koydu, evet.
Ve hiç söz konusu edilmediği bir dönemde biz başlattık.
kadının oradan o cendereden nasıl çıkacağını. Elbette ki, elbette ki.
Evet, evet.
Gazetede hiç çıkmıyordu. Çok yıllar sonra ikinci sayfaya e, konu oldu.
Evet.
Dayak yiyen kadınlar. Sonra işte beş yıl sonra daha bir baş sayfa oldu. Şimdi şimdi televizyonlar.
O yüzden samimi bulmuyorum Yasemin Hanım.
E, yani evet, işte bu sonuçta bir su yüzüne çıkıyor bir dönem sonra.
Yani sizin yaptığınız dönemde aynen. Ya biz kah kah güldüğümüz bir şeydi aslında, toplumsal bir iç sızısı. Kah kah gülüyorduk buna ama yani siz oradan mizahın diliyle
Evet çok.
Evet, bir dramın içinden komedi yaratmak da bir o kadar da zordur.
elbette. Yani şimdi herkes kadın hakları savunucusu ve bana samimi gelmiyor yani. Kusura bakmayın.
Gelmiyor.
Bana da gelmiyor.
Siz yapmışsınız yani
Bana da gelmiyor.
Hiç gelmiyor ve
sonuç itibariyle böyle.
Ya bu şimdi
bitmiyor artık. Bitsin.
Ya aynen.
erkeklere düşman olalım şekline dönüşünce hoş değil.
Yani bu bitsin.
Değil tabii canım yani.
Yani bu hoş değil. Bana da çok böyle konuşmacı <clears throat> anlamında işte konuşun, şey yapın. Evet, ben bir sosyolog olarak e, konuşmayabilirim ama fikirlerimi, düşüncelerimi bir sanatçı, bir e, vatandaş olarak da anlatabilirdim. Ama söylediğimiz zaman e, hep erkeklerden dem vuralım.
Gördüğümü anlatabilirim tabii ki.
Bir feminizm yaklaşımı olduğu zaman orada e, sınırlarımı çizmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü annelere de bu anlamda çok görev düşüyor.
Görev düşüyor tabii.
Yani e, gerçekten her şey kadınlarda bitiyor
Onlar yetiştiriyor.
Kadın da bitiyor.
Bravo.
Ve eğitim.
baktığımız zaman.
Bravo.
Yani eğitim çocuk,
Evet. Zaten eğitim ana kucağında başlıyor.
yani özellikle bir erkek çocuğu ve bir kız çocuğu olanlar, ben şunu biliyorum, çocukluğumdan beri biliyorum.
Öyle.
E, kız çocuğu yemek sepetini getir, masayı kur, kaşıkları getir, çatalları getir. Çocuk orada çizgi film seyrediyor, erkek çocuğu.
Çizgi film. Erkeğe, erkeğe karşı daha erkek çocuğuna daha bir fark.
Erkek çocuğu. Şimdi kadın burada, onu da sen getir çocuğum, bunu da sen götür.
Evet.
O diyor ki erkek özel bir cinsiyet olarak çocuğa küçüklükten veriliyor.
Evet.
Özel, hiçbir özelliği de yok.
Başka bir şey koyuyor.
Var mı? Sen söylemesin.
Yahu ne olacak ya?
<laughs> Yani
Kurban olayım, gideceğim eve çorba yapacağım.
Sen, ama bu hep böyle
Ne güzel.
Ya
Yasemin'cim, bu hep böyle gitmiyor mu? Hiç değişen bir şey var mı?
ama şu
Yani bizde öyle
olmalı,
Hayatımızda
olmadı yani, yok.
olacak.
Hayır.
değişen bir şey yok ki.
Bazıları çok
O belki
bakın bakın
şanslı olabilir.
Anadolu'da biraz daha öyledir Yasemin'ciğim.
bakın ben şu bilinci şu bilinci aşılamak lazım.
Bizim bizde öyle bir şey yok.
Ben geçenlerde bir vesileyle yirmi bir Şubat'ta Şerife Bacı'yı anma gecesine gittim. Şerife Bacı bizim gururla taşıdığımız o İstiklal Savaşı'nda e, hiçbir menfaat karşılık beklemeden aç karnına sırtındaki hırkasını e, mermilere sarıp kanıyla mermi taşırken donarak ölen bir kadınımız.
Yani.
Bu bizim bir kadınımız.
E, Özgecan Aslan da bizim bu ülkenin bir bireyi ve bir kadınımız.
Evet.
Biz bunları, ya bu bireylerin bu fedakar yanlarını görüp kadınların naif tarafını biraz işleyebilip ön plana çıkarabilirsek, yani evlerimizden başlar e, eğitim, çocuklarımızdan başlar. Onun için biraz böyle Şerife bacıları, Özgecan Aslanları görüp biraz da öyle kırsalda hani sırtında bir çocuk, karnında bir çocuk, elinde orakla ekim biçen kadınlarımızı da düşünürsek bu e, kadına şiddet konusunda herhalde biraz daha bilinçlenir, biraz daha duyarlı hale geliriz diye düşünüyorum.
Vallahi zaten çok insanlar artık konuşuyorlar. Geçen hafta Ankara'da siyasetin de ödül aldığım bir gece var biliyorsun. yirminci yılını yaptık Siyaset Dergisi'nin gecesini.
Siyaset dergisi.
Orada da bütün gece şeye döndü mesela, Kutsal Kadın İttifakı'na döndü.
Evet yani biraz da dönsün ya.
Ve erkekler daha canla başla bu konuları tartıştılar hale geldiler.
Ya elbette tam da arkasındayız yani. Var mı? Yani sağlı sollu edebiyatta işte e, Nazım diyor ki soframızda yeri öküzümüzden sonra gelen.
Evet.
Evet.
Elbette tamam öküz orada e, belki şeyini e, yemeğini simgeliyor ama öküzümüzden sonra gelen şey aslında bizim çatımız.
Bir farkındalık yaratıyor orada.
Farkındalık. E yani bu hani edebiyatın sağı solu olmaz. Yani doğrusu doğrusudur.
Evet.
E, sonuçta Türk şiirinin edebiyatını incelediğinde bir sürü kadın meselesi de var. Evet siz mizahta bunu ilk dile getiren insanlarsınız.
Evet.
O yüzden samimi bulmuyorum şimdi ittifakta bilmem nedir, odur budur. Ama Türkiye'de bir kadın meselesi varsa elbette ki buna birileri sahip çıkacak ve galiba sahip çıkanlar da biz erkek olacağız. İlyas abi demiş çok güzel.
Evet, ben ben
Benim o yörenin meselesi vardı. Çok güzel bir laf ya bu.
ya, evet o mesele vardı.
Ama Mesut'cum bir
Onu
Metrekarenin meselesi var yani.
artık bir
Gördünüz değil mi?
evet.
Pamuk gibi bir adam aslında.
artık bir
Şimdi
Ya çok tatlıymış
İtilmiş kakılmış senelerden beri.
<laughs>
ya.
Evet,
Yerim ben.
Senelerdir yanlış anladın.
nasıl adam oldu.
Senelerce sen bizi yemişsin ya.
ben bir şey söyleyeyim bak, senelerce ben şunun acısını çektim. Gerçekten bu bir gerçektir. Her önüne gelen ya bu kadını niye dövüyorsun? Ya sizin dövmemeniz için dövüyorum. Ya ben onu orada oyun, oynuyorum ama şunu fark ettim biliyor musun?
Bravo.
Çekimlerden iki yıl sonra arkadaşlar, settekiler bana söylediler. Ya dediler abi sizin itilmiş kakılmış da her motor dendiğinde Yasemin Hanım'ı hırpaladığınız, saç çekip stop dendiğinde bittiği zaman ilk işiniz sarılmak oluyor dediler. Bunu ben gayri ihtiyar yapıyormuşum. Yani Yasemin orada
E çocuklar görüyormuş tabii, evet.
Gayri ihtiyar ne demek ya?
kakılmış dayak yerken en çok ben üzülüyordum aslında.
Ama Yasemin bir şey
<laughs> Ben yapıyorum gibi
Ama
söyleyeceğim.
oldu.
Nasıl hafızaya kazındıysa hala biz mesela bir şey yapsa itilmiş hala bak.
O karikatür sakin tabii canım ya.
Hala hareketin itilmiş
Evet, söylüyorlar.
O, o hal vardır hala.
kakılmış var.
evet.
Şiddeti anlatmak istersen o hal vardır ya.
Acayip Mark. Var ya.
Çok ilginç bir şey.
Ya bir tanesiyle karşılaşmıştık o dönemde de bir kamyon muydu, tır
Ama bu, bu ülkenin bir gerçeğiydi bu.
ne?
mıydı, bir şoförle yan yana gidiyoruz. Benim için de vur dedi İlyas'a dedi.
Evet.
Bir tane de benim için patlat diyor adam ya.
Benim için de döv dedi. O dönemlerde inanılmaz, biz ne diyoruz, o ne
<laughs>
Ne diyoruz baba, nereden anlamış, nereden
anlıyor.
İşte
almış?
Aslında işte evet bu Türkiye'de bir her her beş evden hilafsız üçünde Kadına şiddet.
anlayamıyorlar ve biraz da uzun zaman alacak.
Bu sadece vurma kırmayla olmaz.
Var.
Elbette.
Bağırırsın,
Sözel şiddette tabii ki.
Hakaret edersin.
aşağılarsın, hakaret edersin, döversin.
Desibel şiddeti.
Bu aile, her beşte üç ailede yaşanıyor.
Ama canım bu her geçen gün daha da ileriye gidiyor.
Biz buna buna dikkat çekmek için aslında başlattık ve iyi de
Ne yapacağız?
Yani biz
Belki
oldu,
aslında
Aslında
konuşuldu da.
şehirde
eskiden de
Evet,
unutulmadıysa hala
rahatız.
evet.
Biz
bence kalacak.
bu e,
şehirde rahatız. Bu esas Anadolu.
Siz şiddete uğradınız mı Seray Hanım?
bu çoğalmadı.
Uğramadınız.
Eskiden de bu kadar çoktu.
Şiddet gösterebilirim ama
Çok tabii bu kadar
Şiddet uyguladınız mı?
<laughs> şiddet uygulayabilirim.
Şimdi ortaya çıktı, anlatılıyor, görünür oldu.
ortaya çıktı ama bir önlem alınamıyor.
Oralara kadar gelmiyor benim hayatım.
Ya inanır mısınız gazete okuyamıyorum, internete bakamıyorum. Pat diye karşıma çıktığı zaman psikolojim bozuluyor.
Hiç gereği yok zaten, onları yaparsan bak buradaki şarkılar çok farklı gelir. <laughs> Ee, seni acele görmemem lazım. Mümkünse ben senden uzak gideyim. Ee, sen de yan benim gibi yan değil.
<laughs> Baba geçti.
Yani sen bildiğin kömür ol. O, o hallere dönüşür. Yani şiddet e, sonuç itibariyle şiddeti doğuruyor. O başka bir şey. E, ama yani kaç yıl oldu meslekte?
otuz.
otuz yıl oldu. otuz yıl şöyle geriye baktığında e, yaptığın müziğin geldiği nokta, senin yaptığın değil, genel olarak söylüyorum.